Gönlüme bir ateş düştü Yanar ha yanar yanar Ümit gönlümün ekmeği Umar ha umar umar Elleri ak yumuk yumuk O jeli tırnakları Nerelere gizleyin Şu avucun nasırları Otomobilini tamire geldi Dün bizim tamirhaneye Görür görmez vurularak Başladım ben sevmeye Ayağında uzun etek Dalga dalga saçları Ustam seslendi uzaktan Oğlum al takımları Ustam seslendi uzaktan Oğlum al takımları bir romanda okumuştum Buna benzer bir şeyi Cildi parlak kağıt kaplı Pahalı bir kitaptı Ne olmuş nasıl olmuşsa Aşık olmuştu genç kız Yine böyle bir durumda tamirci çırağına O sana dedim ki bugün dimeyim tulumları Arkası puslu aynamda taradım saçlarımı Gelecekti bugün geri arabayı almaya belki gerçek yapmaya O romandaki hayali belki gerçek yapmaya Durdu zaman, durdu dünya, girdi içeri kapıdan Öylece baka kaldım gözümü ayırmadan Öylece baka kaldım gözümü ayırmadan Arabanın kapısını açtım, açtım girsin içeri. Arabanın kapısını açtım girsin içeri. Kalktı hilal kaşları, sordu kim bu serseri. Çöktü gitti arabayla, ek sozuma boğuldum. Gözümden tomurcuk yaşlar ağır ağır Vurdu unut dedi romanları İşçisin sen işçi kal gide di tulumları İşçisin sen işçi kal gide di tulumları İşçisin sen işçi kal işçisin sen işçi kal